Boy uzatma ameliyatı özellikle çok aşırı kısa boylu olan bireylere uygulanmaktadır. Bu bireyler çeşitli genetik bozukluklar, iskelet displazileri veya endokrin bazı başka problemler, hormonal bozukluklar sonrasında bir kırk bir kırk beş boyunun altında olan kişilere için özellikle tasarlanmıştır. Bu kişilerin çünkü bu boyların altında olduklarında sosyal hayatları ileri derece etkilenmekte, genel hayat kaliteleri çok düşmektedir ve bu kişilere gerektiği takdirde hem boyunu uzatmakta hem de kollarını uzatmakta çeşitli cerrahi müdahaleler yapılmaktadır. Ayrıca toplum standartlarına göre kısa boylu olarak adlandırılan, yani toplumun ortalamasının altında kalan bireylere de kozmetik kaygılarla bu konu onların ruh sağlıklarını etkilediklerinde, kısa boyluluktan dolayı çeşitli başka problemler yaşadıklarında sosyal hayatlarında, hayatlarında bu kişilere de kozmetik boy uzatma adı altında boy uzatma ameliyatları yapılabilmektedir.